Yine Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye geldikleri zaman yeşil sigorta adı altında sigortaları yoksa, varsa bile bunlara ilave olarak Türkiye'de de bir poliçe kestiriyorlar. Bazı araçlar iki yıl, emekliler ise dört yıl araçlarını Türkiye'de bırakabiliyor. Bu süre içerisinde tabii ki poliçelerinin süresi de bitiyor. Örneğin girişte üç aylık yaptırıyor ama araç belki iki sene kalacak ülkemizde. Bu durumda olan vatandaşlar nelere dikkat etmesi gerekmektedir? Bu birinci sorum üstadım. İkinci sorum da bu araçları Türkiye'de bildiğim kadarıyla bir başkası kullanamıyor. Yani neden? Çünkü oturumu olmadığı için yurt dışında aile bireyleriyle bazen küsüyorlar, bazen kızıyorlar ama yapacak bir şey yok. Yurt dışındaki yabancı plakalı araçlar, eğer ki kişi Türkiye'de o aracı kullanırken yurt dışı oturumu yoksa o aracı maalesef kullanamıyor. Bu konuyu da bir uyarırsanız sevgili izleyicilerimizi ben de çok mutlu olurum. Böyle mağduriyet yaşayanlar var çünkü çok cezalar ödeniyor. Hiç bu riske girmeye gerek yok. Evet, bu bahsetmiş olduğumuz ilave poliçenin içeriğini ve süresini bir değinirseniz buyurun.
Teşekkür ederim. Yurt dışından gelen vatandaşlarımız ülkemize girerken yeşil sigorta yaptırıyorlar. Fakat bunlar daha uzun süre kalabiliyorlar ülkemizde. Daha uzun süre kaldıktan sonra da bu konuya dikkat etmedikleri zaman araçları poliçesiz kalmış oluyor. İşte böyle durumlarda ülkemizde trafik poliçesi yaptırabilirler. Yani yurt dışından ülkemize gelen vatandaşlar yabancı plakalarına kendi ülkemizde trafik poliçesi yaptırabilirler. Bunlar üç aylık ve bir senelik sürelerde yapılmaktadırlar. Çünkü yaptırmadıkları zaman bunlar ülkemizde zaman zaman karşılaşılan sorunlardır. Ve bu sorunlar karşılaştığı zaman da ödeyecek bir poliçe teminatı karşımızda yoktur. O yüzden ülkemize geldikleri zaman buna dikkat etmeleri çok önemlidir. Eğer böyle bir uzun vade kalma durumları da oluşursa bulundukları yerlerdeki acentelere giderek bu poliçeleri temin edip yaptırabilirler. Bu poliçelerde ülkemizde oluşan trafik kazalarındaki zararları teminat altına alırlar.
Evet, yani sigorta, sigorta, sigorta diyoruz. Çünkü bir araca sigorta ve kasko yaptırırsan iki tane aracın olur. Biri gözükmez, sigorta poliçesinde saklıdır. Diğeri de mevcut kullanmış olduğun araçtır. Doğru mudur üstadım?
Evet.
Bu aynı zamanda evler için de geçerlidir, eşyalar için de geçerlidir. Teminat tutarı kadar herkes bunu kendisine garanti altına almış olur.
Evet.
Bu D A S K sigortası dediğimiz hem alım satımlarda hem de sene içerisinde süresi biten devletin zorunlu kılmış olduğu o poliçeye de kısa bir değinirseniz çok mutlu oluruz. Buyurun.
D A S poliçesi devletin zorunlu bir deprem poliçesidir. D A S poliçesi sadece depremde binanız zarar görürse karşılar. Depremde dışında görülen zararlarda D A S poliçesi karşılamaz. Mesela sel su baskını gibi, doğal afetler, yer kayması gibi durumlarda deprem sigortamız karşılamaz. Sadece depremin oluşması esnasında binamızı teminat altına alır. Demin de bahsettiğimiz gibi bunun haricindeki teminatları oluşturmak istiyorsak ilave olarak konut poliçesi yaptığımız zaman Kalan değerleri de teminat altına aldığımız zaman binamız güvence altına alınmış olur.
Yani D A S K'ın haricinde vatandaş ev sigortası, konut sigortası teminatlarını üzerine ilave ettirebilir sigorta şirketlerine. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Evet, çok teşekkürler.